Herkese merhaba. İnsanlar temel olarak hayatı iki şekilde yaşarlar. Göçebeler ve hacılar. Burada kullandığım hacı kelimesi dini anlamda değil, sosyolojik anlamda kullanılan bir kelimedir. Hacılar hayatı yaşarken veya bir insan hayatı hacı gibi hacı olarak yaşıyorsa hacı olacağı yeri hayal eder. O son noktadır. Ve o son noktaya ulaşmanın hayali içerisinde bir ömrü geçirir ve hac yerine ulaştığında orada hacı olabilmenin hayalini kurar. Böyle bir hayatı geçirdiğimizde ara durakları kaçırırız. Ara duraklar arasındaki edindiğimiz deneyimler, yaşadığımız güzellikler, çirkinlikler, ortaya çıkan tecrübeler, bunların hiçbirinin önemi yoktur. Önemli olan nokta o son nokta, son durak olan hac yeri ve hacı olma eylemidir. Hacı olarak bir hayatı yaşayan insan için sonuç odaklı diyebiliriz. Göçebelerse bunun tam tersi bir hayat sürer. Yani göçebeler için önemli olan nokta iki durak arasında yaşanılanlar, o yaşanılanlardan ortaya çıkan deneyimler, o süreç içerisindeki güzellikler, çirkinliklerdir. Bütün bunları göçebe mola yerinde düşünür. Geriye dönerek o bir önceki durakla mola yerine kadar olan mesafedeki yaşadıklarını değerlendirir ve düşünür. Göçebe geriye doğru bakar, yaşadıklarını değerlendirir ve düşünür ve aynı zamanda mola yerinde bir sonraki gideceği yerin planlamasını yapar. Göçebenin hayatı böyle geçer. Göçebe için de aslında süreç odaklıdır diyebiliriz. İkisini karşılaştırdığımızda bu iki yaşam şeklinin aslında temel olarak birbirine bir üstünlüğü yoktur. Hacılar mutlu, göçebeler mutsuz veya tam tersi göçebe olarak bir hayat yaşamak çok daha iyi. Hacı olarak bir hayat yaşamak aslında o kadar iyi değil. Ara durakları kaçırıyoruz gibi bir değerlendirme yapmak yanlış olur. İdeal olan nokta ikisini birlikte yaşayabilmek ve o ikisi arasındaki dengeyi oluşturabilmektir. Süreç olarak odaklı olarak yaşadığımızda ortaya çıkacak olan sonuca odaklanmadığımız için, tamamen sürece odaklandığımızdan dolayı bizi şaşırtan sonuçlar ortaya çıkabilir. Ortaya çıkan sonuçlar için hazırlıklı olmayabiliriz. Veya tamamen sonuç odaklı bir hayat yaşarsak bu kez süreç içerisinden elde edeceğimiz deneyimleri, ortaya çıkartacağımız sonuca yönelik katkıları gözden kaçırırız. Dolayısıyla dengeyi yakalamak önemlidir. Bir ilişkiyi yaşıyorsanız, sadece süreç odaklı olursanız ilişki sırasında ortaya çıkan sorumluluklarınızın sonucu nasıl etkileyeceğini gözden kaçırırsınız.
Veya o ilişkiyi sonuç odaklı olarak yaşıyorsanız sürekli olarak ilişkinin evlilikle bitip bitmeyeceğini, bu ilişkinin ciddi bir ilişki yönünde gelişip gelişmeyeceği yönündeki düşünceler içerisinde kalır. Sürecin güzelliğini, o süreç içerisindeki iniş çıkışlara ait ilişkiyle ilgili yapacağınız değerlendirmeleri gözden kaçırırsınız. Bu bir sınavda soruyu okurken sınavın sonucunun nasıl olacağını düşünen sonuç odaklı bir insan gibi sınavdaki başarı performansının düşmesine yol açan bir durum ortaya çıkartır. Veya ki bu sonuç odaklı bir öğrencidir. Sınavın sonucunu düşünmektedir sürekli. Sorulara odaklanmayarak sınavın sonucunu düşünmektedir. Veya tam tersi sınav sırasında süreç odaklı olup çözemediği probleme takılıp bütün süreci, yani bir soruyu bütün sınava bedel hale getirip sınavın sonucunda yine başarısız duruma gelen kişi konumuna gelir. Dolayısıyla süreç odaklı olmakla sonuç odaklı olmak arasındaki dengeyi yakalamak, yeri geldiğinde göçebe olup süreç içerisindeyken bir hacı gibi düşünüp sonucu değerlendirmek belki de en idealidir. O dengeyi yakalayabilmek. İnsanlar dünyaya göçebe olarak gelirler. Doğduğumuz zaman bizim için çizilmiş bir yol haritası veya önümüze konmuş bir yön yoktur. Doğduğumuzda göçebe olarak dünyaya geliriz. Bulunduğumuz coğrafya bizim nasıl bir hayat süreceğimizi kendi iç dinamikleriyle yavaş yavaş şekillendirmeye başlar. Tabii ki o yol haritasına aktif olarak bizim de katkımız olur. O yol haritasını belli bir süre sonra biz şekillendiririz. Ve yavaş yavaş hacı olarak bir hayat sürme yönüne doğru ilerleriz. Göçebe olarak doğan bir insan yavaş yavaş hacı olarak bir hayat sürme yönüne doğru ilerler. Ama göçebe olarak doğduğumuzu unutup hep hacı olarak bir hayat sürersek dengeyi kaçırırız. Göçebe olarak doğup sürekli olarak göçebe olarak da kalırsak kendimize ait bir yol haritası çizmekten kendimizi mahrum bırakırız. Önemli olan nokta bir yol haritamızın bulunmasıdır. Doğru veya yanlış, insanın yol haritası varsa ortaya çıkacak yanlışlar o yol haritası üzerinde düzeltilebilir. Yani yanlış bir haritamız varsa o haritayı düzeltebiliriz. Hiç haritamız yoksa yanlışları düzelteceğimiz elimizde somut bir veri yoktur. Dolayısıyla göçebe olarak doğar, hacı olarak yaşarız ama arasındaki dengeyi yakalayabilirsek belki de en iyi hayatı yaşamış oluruz.